Herkese merhaba. Cumartesi bülteniyle karşınızdayız. Cumartesi günü sizler için seçtiğimiz maçları yorumcumuz Ozan German'la beraber konuşacağız. Bugünün açılışını Fransa Ligi ile yapacağız. Nesine nokta com'da canlı olarak izlediğiniz liglerden bir tanesi Fransa Ligi. Marsilya Rennes maçıyla Ozan German açılışı yapalım. Fransa Ligi'nde de tıpkı Almanya ve İtalya'da olduğu gibi şampiyonluk yarışı bitti belki ama Şampiyonlar Ligi ve Avrupa yarışı kıyasıya bir mücadele devam ediyor ki Marsilya'da bu hafta kazanmak zorunda olduğu maçı oynayacak.
Üç maçları kazanamıyorlar.
Aynen öyle. E, kazanamama serisine son vermek isteyen bir Marsilya var. E, ben kolay olmaz belki ama zor da olsa Marsilya'nın kazanmasını bekliyorum.
Yani bence e, kazanması gerektiği maçta kendine iyi bir rakip buldu. Çünkü defansı şu, şu aralar çok kötü bir e, çok kötü bir Rennes takımı var.
Tam toparlanmak istediği bir rakip olabilir.
E, sakatları da var Rennes takımının, özellikle orta saha ve forvet bölgesinde. Bence e, Marsilya kazanır. bir ellilikte bir oran var. Yabana atılacak bir oran değil. Bence kuponlarda olabilir.
İdeal kuponlar için değerlendirilebilir.
Evet.
Yine Fransa Ligi'nde e, aynı ayarda e, diyelim. E, Toulouse Evian mücadelesi var. Evian da tıpkı e, Rennes gibi lige tutunma savaşı veriyor ki Evian'la Rennes, e, Rennes otuz bir, Evian otuz puana sahip. E, Toulouse da bir elli beşte oynuyor. Marsilya bir elli idi ki e, Toulouse geçtiğimiz hafta Rennes'i deplasmanda iki üç mağlup etmeyi başardı. üç ikilik bir galibiyete imza attılar ki e, ilk yarısı iki sıfır önde kapatmışlardı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçen bir maçtı. Şimdi evlerinde e, yine ben kazanabilecekleri bir maç olduğunu e, düşünüyorum Toulouse'un, Evian'ın çünkü e, deplasman karnesi de oldukça vasat.
Yani Toulouse ama e, son üç maçını kazandı ancak e, deplasmanda yedi maç kazanan bir Toulouse var. Evinde sadece dört maç kazanabilen bir Toulouse var. Zaten iç saha performansı biraz daha iyi olsaydı şu anda Şampiyonlar Ligi için bile e, iddialı olabilirdi.
Yük daha yukarılarda olacaklardı, evet.
Dolayısıyla iç sahada Toulouse'u gördüğüm zaman çok da fazla güvenisim gelmiyor Toulouse takımına ben.
Ben rakibin de vasatlığını biraz e, çıkartarak pekala karşılıklı golü var.
Ben biraz karşılıklı gol var bekliyorum bu karşılaşmada.
Tercihini Ozan German paylaşmış oldu. O zaman İtalya'ya biz e, geçelim. Nesine nokta com'da canlı olarak izleyebildiğiniz liglerden bir tanesi İtalya Serie A. Torino evinde Livorno'yu konuk edecek. Pazartesi videosunda Torino Napoli maçını konuşmuştuk. Napoli galibiyetini e, aktardığımız bir e, maçtı ve Napoli'de kadro gücüyle kazanmasını bildi. Ama Torino şimdi dişine göre bir rakip buldu. Napoli ile kıyaslanamayacak bir e, rakip var.
Livorno.
Livorno galibiyete yakın görüyorum. Kazanmalarını bekliyorum. bir kırklık bir oran var. Serie A'da haftanın açılış maçı bu arada.
Ya burada Torino'dan tabii ki bir patlama beklenebilir ancak Torino'nun son dört maçına baktığım zaman gol yemeden dört mağlubiyet aldı. Ben patlama bekliyorum. Şu şekilde bekliyorum. En azından istatistiğin, istatistiğin e, değişmesini bekliyorum.
Gol atamadan dört mağlubiyet aldı.
Gollü bir maç bekliyorum. Gol atacak, gol yiyecek. Livorno'da önemli iki tane eksik var. E, ancak Torino'nun savunması güven vermiyor. Dolayısıyla bu karşılaşmada benim tercihim istatistiklerin aksine iki buçuk üstü olacak.
iki buçuk yüz.
Bu farklı bir Torino galibiyeti de olabilir. E çünkü ama
Karşılıklı gol, hani Torino'nun kazansa da gol yeme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorsun.
evet, iki buçuk üstü bekliyorum.
Pekala, son maçımız e, ki İtalya Serie A'da da günün son maçı. Roma Kazandı. E, o kazanamama Udinese karşısında kazandı.
Udinese karşısında.
E, handikaplı galibiyetini bekliyorduk ama son dakikada ilk yani bir anlık hata Roma golü kalesinde gördü ve üç iki e, bitti. Fakat Roma tabii ki yani üç puan alan taraf oldu ve rahatladı. E, bu deplasmanda bir kırk beşle oynuyorlar. Kazanacaklarını e, düşünüyorum. Senin beklentin taraf mı yoksa gene goller mi olacak?
Yok, ben de sana katılıyorum. Roma galibiyetini önereceğim. Ben de Napoli ile arasında üç puanlık bir fark kaldı. Ee, onun kapanmaması lazım. Çünkü e, Serie A'da sadece iki takım doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Bundan e, UEFA Avrupa Ligi'ne.
Napoli de veda etti bu arada Avrupa Ligi'ne.
E, De Rossi'nin cezası devam ediyor ama Chievo deplasmanında De Rossi'nin eksikliğini hissedebileceklerini zannetmiyorum. Roma'nın bu sezonki performansına baktığımız zaman bocalama dönemin, bocalama döneminden çıktıktan sonra seri galibiyetler alıyorlar. Bunu daha önce de gördük. Juventus yenilgisi girmişti araya. Ondan sonra yine seri galibiyetler aldılar.
Evet.
Aynı şekilde Napoli mağlubiyetinden sonra da Udinese galibiyetiyle beraber Roma'nın bir çıkış yakalamasını bekliyorum. bir kırk beşlik bir Roma galibiyet oranı var. Bence kazanırlar.
Roma galibiyetini de paylaşmış oğlum Ozan German'la birlikte Cumartesi bülteninin seçtiğimiz maçlarını konuştuk. Tüm üyelerimize bol şanslar diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.